Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Janome'nin Artistic Digitizer programını nasıl kullanılır beraber göreceğiz. Programdan kısaca bir bahsedelim. Ee, var olan desenlerinizi yükleyip eklemeler, çıkartmalar, düzeltmeler yapabilirsiniz. Veya istediğiniz resmi yükleyip resmi nakışa uygun şekilde çizebilirsiniz. Kendi hayal gücünüzle sayısız tasarımlar oluşturabilirsiniz vesaire şeklinde kullanacağınız bir nakış programıdır. Bugün e, neden bahsedeceğiz? Kısa yollardan, sekmelerden, e, temel bilgilerden bahsedeceğiz. Diğer gelecek bölümümüzde de beraber nasıl e, resim üzerinde desen çizeceğimizden bahsedeceğim. Şimdi ilk öncelikle Artistic Digitizer'ın ilk açtığımız zaman böyle bir ekran karşılıyor bizi. Sağ tarafta makine, e, programın kullanım videoları mevcut. E, yalnız bu kullanım videoları e, İngilizce. Eğer İngilizce dile biliyorsanız e, bu videolardan da yararlanabilirsiniz. Sağ tarafta eğer bir ekran, yani yeni bir sayfa oluşturmak istiyorsak buradan yararlanıyoruz. Eğer e, şu şekilde bir ek sayfa açacağız ama şimdi yapacağımız desen veya içine yükleyeceğimiz desen bir kasnak seçmemiz gerekiyor. Bunun için de buradan yararlanıyoruz. Böyle bir sekme açılıyor üzerine tıkladığımız zaman. Makinemiz hangi modelse, e, ya markaysa, hangi modelse buradan seçiyoruz. Örneğin diyelim ki beş yüz elli E'ye sahip bir sahibim. beş yüz elli E'ye ait kasnaklar açılıyor size. Ee, örneğin diyelim ki ben yirmiye yirmi bir kasnağını kullanmak istiyorum. Üzerine tıklıyorum. O seçiliyor. Eğer var olan bir desen üzerinde düzeltmeler yapmak istiyorsam, eklemeler veya çıkarmalar, çıkarmalar yapmak istiyorsam aç menüsüne tıklıyorum. Desenim neredeyse çağırıp direkt programda o desen açılıyor. Onun üzerinden eklemeler ve çıkarmalar yapabiliyorsunuz. Ee, yeni oluşturacağım sayfada kumaş çeşitleri seçebilirsiniz. Kumaş çeşitlerine renk verebilirsiniz. İşte burada farklı farklı, mesela yumuşak kategorisinde burada bir ızılı olan kumaş türleri var. İşte benim çok ince dediğim zaman bu şekilde, işte ince dediğim zaman bu şekilde vesaire renkler üzerinde ve kumaşlar üzerinde seçimler yapabilirsiniz. Renk seçimi istiyorsanız da mesela örneğin ki ben bu kumaşı seçtim ama rengin üzerine başka bir renk istiyorum. Açıyorum rengi mesela. Bu şekilde renklerinizi seçebilirsiniz. Açtığım zaman da direkten açılır. Bu neden önemli veya yapmak zorunda mısınız?
Programı verdiği kumaşı da kullanabilirsiniz. İstersen buradan da kumaş seçebilirsiniz. Buradan kumaş seçtiğiniz zaman e, program ona göre bir ayar veriyor. Tabii siz bunun üzerine daha sonra tekrar ayarlar veriyorsunuz. O ayrı bir şey. E, vermeseniz ne olur? Her şeyi manuel kendiniz ayarlamak zorundasınız bu sefer de. Yani diğerinde de ayarlama yapıyoruz ama e, bu kadar değil. Buradan seç, eğer seçerseniz tamam diyorsunuz ama seçmezseniz çarpıya tıklayabilirsiniz. Ben buradan yeni oluştur diyorum. Bana yirmiye yirmi olan kasnağımı açtı. Mouse'un ortasıyla yukarı aşağı doğru hareket ettirebiliyorum. C T R alt T basılı tutarak nereyi yakınlaştırmak istiyorsam mouse'u oraya yönlendirip mouse'un orta tuşunu sürükleyerek yakınlaştırma ve uzaklaştırma sağlayabiliyorum. Şeklinde. Ve ayrıca burada kontrol panellerimiz var. Yine aynı şekilde üstte de aynı şekilde. Bunları size tek tek beraber göreceğiz. Şimdi eğer teknikleri, teknikler diyor. Tekniklere tıkladığım zaman işte e, farklı makinelere sahipseniz, örneğin ki taş basma makinesine sahipsiniz. Burada taşlar dizip üzerinde uygulamalar yapabiliyorsunuz. Veya ne bileyim kalıp çıkarma makinesine sahipseniz bunun üzerine uygulama yapabilirsiniz. Veya kesme, nakış, ama bizim elimde nakış makinem var. Ee, ve nakış deseni yapmak istiyorsam da mesela buradan tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil etkin olduğu için yani şu an nakış modundaki komutlar etkindir ifadesi yer alıyor. Tamam diyorum. Zaten e, ilk açtığınızda da büyük ihtimalle e, bu şekilde olacaktır. Ama oldu ki baktığınız etkin değil, nakışa tıklayarak etkin hale getiriniz tekniklerde. Burada da ilk açtığımızda ekran üzerindeki değişiklikleri mesela kasnağım bu olsun, rengim bu olsun, modelim bu olsun dediğimi buradan da değiştirebilirim. Örneğin makineyi değiştirebilirsiniz. Hani e, makinedeki mesela ben kasnağımı e, değiştirmek istiyorum. Daha sonradan da değiştirme yapabiliyorsunuz. Hani bir problem olmuyor. İşte ilk açtım makinede kasnağımı seçtim. Bunun üzerinden desen yapmak zorundayım diye düşünmeyin. E, hangi e, örneğin daha sonra bir değişiklik yapmak istiyorsanız da buradan mesela on dörde yirmi olan kasnağı seçip ona göre desen çizebilirsiniz. Tekrardan başa gidip tekrardan bütün adımları izlemenize gerek yok. Onu buradan yapıyoruz. Ee, öncelikle bir desen çizelim. Kontur şeklini çiziyorum. Kontur şeklinde Mesela kavis yapmak istiyorsam Shift tuşuna basıyorum. Bana kavis veriyor. Örneğin ki ben bir yaprak deseni yapacağım. Ama dikiş şeklinde olmasını istiyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklayıp bölümü tamamla dersem bana dikiş şeklinde bir çizim veriyor. Ama oldu ki ben ikinci bir yaprak daha çizeceğim mesela. Bu arada ilk hangi bir saniye tamamla diyelim. Başka tekrardan bir kontur şekli çizeceğim. Buradan tekrar Shift'le üste getirirsem bana tamamlayacak. Veya sağ tıklayıp bölüm kapat dersem yine aynı şekilde bana dolgulu bir desen verecek burada. Bıraktığım zaman görüyor musunuz? Cisimleri ve yaptığım işlemleri görebiliyorsunuz. Bu dikiş şeklinde bir yaprak oldu. Bu e, dolgulu bir yaprak oldu. Buradan kontur şeklinden e, ayarlarımızı yapabiliyoruz. Serbest şekil dediği şu, kendiniz mouse'un sol tuşunu kullanarak bu şekilde şu şekilde işlemler yapabiliyorsunuz. Yani şu şekilde hani Paint'te çizgi çizimler yaparız ya, bunu da onun gibi düşünün. Paint'te e, mouse tıklayarak nereye sürüklerseniz size onu verir. Sihirli çubuk aracı tıkladığınız zaman hangisinin üzerinde işlem yapmak istiyorsanız o etkin kalır. Örneğin diyelim ki buradan böyle bir sekme açıldı bana. Diyor ki bu seçilen alanı ne yapmak istiyorsunuz? Burada istersen sargıya çevirebilirim istediğim alanı. İstersem kanaliçe tekniğine çevirebilirim. Ağ dolgusu verebilirim. Noktalama verebilirim. E, sargı verebilirim. E, Çin iğnesi verebilirim. Veya Çin iğnesinde ritim verebilirim. Burada herhangi bir ritim verdiğimiz zaman bunlar burada görünecektir. Görüyor musunuz bu şekilde? Şekil aracı ne işe yarar? Bir şekil aracını görelim. Şekil aracını gördüğünüz gibi oval veya pasta dilimleri, dikdörtgen, Yamuk gibi buradaki alanları kullanabilirim. Şu an gördüğünüz gibi kırmızı bir ekran çıktı karşıma. Beni uyarıyor program. Diyor ki senin yaptığın desen yani tamamı kasnağın dışına taşıyor. Ya desenini küçült diyor ya da deseni ona göre ayarla diyor. Senin sınırın yirmiye yirmi. Bu yirmi yirminin dışına çıkamazsın diyor bana. O zaman benim ne yapmam lazım? Eğer oldu ki küçük bir desense zaten küçültüp büyütebiliyorum bu şekilde. Yanlarda. Çektiğim zaman mesela ekran şu oldu. Ee, yine aynı şekilde eski haline geri döndü. Seçim aracından seçtiğimde bunu küçültüp büyütebiliyorum. Yanlardan alabiliyorum. Üzerine tıkladığım zaman desen üzerinde döndürmeler yapabiliyorum. Veya perspektif, perspektif şeklinde oynamalar yapabiliyorum şeklinde. Ölçüm aracı nedir? Ölçüm aracı cetvel. Bir desenin ne kadar büyüklüğe sahip olduğunu ölçebiliyorum. Bu da gördüğünüz gibi kaç diyor size burada? E, otuz üç santim dört milim. Yani civarında bir desene sahip olduğunu gösteriyor. Ve onun dışında burada metin aracımız var. Ama metin aracımı kullanmadan önce önce bir sayfamı temizlemek istiyorum. Örneğin yaptığım işlemleri buradan tek tek geri alabiliyorum. Veya ben bu kadar böyle şey yapmak istemiyorum, uğraşmak istemiyorum derseniz de seçim aracını alırsınız. Buradan sağ tıklayıp sil dersiniz, gider. Tekrardan mouse'un sol, tuş, e, sol tuşuyla istediğiniz alana veya seçim tuşuyla sil dersiniz, siler ve böyle tertemiz bir sayfaya tekrardan sahip olursunuz. Yazım metin dediğiniz zaman burada istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Örneğin diyelim ki ben buraya büyük harflerle Janome yazıyorum. Bu şekilde aldım. Ama rengini biraz değiştirdim. Rengini nasıl değiştiriyoruz? İstediğimiz alana gidiyoruz. Beyazı gördüğünüz burada white diyor. Tıklıyorum üzerine. Hangi rengi istiyorsanız, hangi renk tonunda istiyorsanız oynamalar yapabiliyorum üzerinde. Metin üzerinde yazı stillerim var. Hangi yazı stilini istiyorsanız değişiklikler yapabilirsiniz. Burada sayısız yazı fontunuz var. İstediğiniz yazı fontunu kullanabiliyorsunuz. Yazı fontunun büyüklüğünü isterseniz buradan ayarlarsınız. elli derim mesela. Diyelim ki eğik olsun dedim. Kalın olsun dedim. Ondan sonra diyelim ki şöyle bir veya böyle bir yazı biçimi de verebilirim. İstersen yatay yazabilirim, istersen veya bunun üzerinde oynamalar yapabilirim. Birazcık daha köşelerden tutup çekiştirip oynayabilirim. Yazının aşağısında, yani o koordinatın aşağısında yaz veya koordinatın üstünde yaz veya yatay taban çizgisinin tam ortasında yaz şeklinde e, yapabilirim. Burada sağa, sola, ortala şeklinde ayarlar verebilirim. Merkez mesela, merkezden yapıyorum. Öteleme diyor mesela. Şuradan yirmi diyelim. Belki tam belli olsun diye daha belirgin yirmi diyelim. Aradaki aralıkları ayarladı. Kısaltmalar verebilirsiniz. İşte buradaki veya yeni derseniz yeni alanlardan seçebilirsiniz. Düzenle derseniz yine aynı şekilde istediğiniz bir alanı düzenleyebilirsiniz şeklinde ayarlamalar yapabiliyoruz bunun üzerinde. Örneğin ben bunun üzerinde yine ritimler verebilirim. Bu çini mesela daha demin ilk yaptığımız gibi burada Çin menüsünde ritimler verebiliyorum burada. Bu mesela eğer saatli şeklinde kalmasını istiyorsam saatliye çevirebilirim. Burada sıklık diyor. Buradaki sıklığın seyrekliğini veya sıklığını burada ayarlayabilirim. kırk beş diyor. Ben bu kırk beşi elli yapabilirim. Daha seyrek bir sıklığa sahip bir desen yapacaktık. Eğer ben bunu otuza düşürürsem daha çok sık bir. Bunu nasıl ayarlarız? Kullanacağınız kumaşa göre. Kumaşınız ne kadar sık dokuluysa o kadar ayarlanabiliyorsunuz, yani arttırabiliyorsunuz. Ama ince bir dokuya sahipse çok fazla e, bu sayıyı düşürmenizi önermem. E, nakışta bozulma, yani nakışta dikiş esnasında e, kumaşınıza çekmeler meydana gelebilir. Zaten yaparak görerek zaten anlayacaksınız bunu ne demek istediğimi. Alttaki dikiş diyor. Alttaki dikiş verirsem ben bunun altına şu an göremiyorsunuz ama şuradan şu an üç D görünümünde görüyorsunuz. Ben buradan görünümünü üç D'ye kaldırarak size göstereceğim. Burada altında çizgiler var. Eğer ben bu dikiş kaldırırsam, alt dikişi mesela kaldır dediğim zaman daha demin altında olan dikişler yok oldu.
Burada ayarlayabiliyorum. Boşluğa tıkladığım zaman tekrar bu şekilde oluyor. Dizgiler nedir? Pardon, şuradan monograma da girelim. Monograma girdiğinizde yalnızca üç harfli yazılar yapabilirsiniz. Örneğin ki bu şekilde diyor işte neyin içine yerleştirelim? Çerçeve seç diyor. İsterseniz çerçeve seçebilirsiniz. Böyle bir çerçeve isterseniz şeklinde yerleştirin. Buraya ne yazmak istiyorsanız örneğin diyelim ki C, M, M diyelim. Janome'nin sesli harflerini yaparak tamam diyorum. Yakınlaştırdığım zaman böyle bir, hatta birazcık daha büyütelim ki daha net bir şekilde görün. Şunu aynı şekilde içine koyalım. Bu şekilde de tasarımlar yapabiliyorsunuz. Tabii ki ben bir tane seçtim ama siz farklı farklı tasarımlar ve çerçeveler seçebilirsiniz. Yalnız bundaki sıkıntı üç harf istiyor sizden. Daha fazla harf kabul etmiyor. Sayfamızı silelim. Çizgiler diyor. Şuradan bir öncelikle metin seçelim. Çokgen seçelim mesela. Bir tane çokgenimiz olsun. Bırakalım. Ee, dörtgensel dizgi diyor. Ben buna tıklıyorum. Üstüne tıkladığım zaman dört tane aynı şekilde bana işlem yapıyor. Bunlardan şu ortaya basılı tutarak istediğim alanı sürüp götürebiliyorum. Veya sağa doğru çekip küçültüp aralıklarını büyütebiliyorum. Bu oka tıkladığım zaman bu işler saklayabiliyorsunuz. Veya eğer e, desenim e, asimetrik bir desen, e, simetrik bir desen olmasaydı, asimetrik bir desen olsaydı sağa sola şeklinde çevirebiliyordunuz. Tamamen görebiliyordunuz desenin neler olduğunu. E, veya dairesel deseydi mesela sağdan açıp dairesel şekilde kompozisyon oluşturabiliyorsunuz. Evet diyorum, okey diyorum. Onayla diyorum, bu şekilde bana bırak diyorum. Renk yöneticisi diyor. Mesela buradaki renklerde yeşil diyor, yeşilin renklerini aç diyorum. Kenardaki dikiş hatlarını bana yeşil yapıyor. Ama diyelim ki ben bunun üzerinde yapmak istiyorum. Bana bu şekilde verebiliyor. Paletler diyor, burada farklı iplerin e, paletleri var. İsterseniz buradan da kullanabilirsiniz. Ben bunu mesela örneğin ki e, bir tane seçerim. Bana O markanın palet rengini açıyor. Diyor ki bu markanın palet rengi budur diyor. Üçlü diyor mesela palet rengini ona göre ayarlıyor bana. Diyor ki bu şekilde palet rengini üçe bölerekten e, bir görünüm sağlıyor. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Kasnak diyor, kasnağı daha görünür yapmanızı sağlıyor. Kılavuz çizgileri size e, bir ne bileyim cetvel, bir hat çizmenize yarıyor. O hat üzerinde mesela yazı yazabilirsiniz, desenlerinizi yerleştirebilirsiniz. Veya çok düzgün bir şekilde hiç yamukluk kabul etmeyen bir şey yapmak istiyorsanız da bu referans çizgilerini kullanabilirsiniz. Bu referans çizgilerini üzerine tıklayıp X ile silebilirsiniz. Bu şekilde. Ee, onun dışında ben mesela tekrar üç D görüntüsü almasını istiyorum. Bana eğer görünürse desenim bu şekilde görünecek. Seç diyorum mesela, diyorum ki üzerine düzeltmeler yapmak istiyorum. Yakınlaştırıyorum. Buradan noktaları tutup düzeltmeler yapabiliyorum. Veya vuruş düzeltmeleri diyor. Pardon, vuruş düzeltmeleri başka bir şeyin üzerine göstereceğiz size. Ee, dikiş akışı diyor mesela. Ben buradaki ritimleri farklı bir yöne doğru çevirebilirim. Gördüğünüz gibi sağ, çapraz sağ şeklinde ritimlerin bu şekilde atacak. Veya bu şekilde değil de böyle atmasını isteseydim. Yönü görüyor musunuz? Yönünde değişiklikler oluyor şeklinde. Buradan akış şeklini değiştirebilirsiniz mesela. Bu yeniden yavaş çizimi ne? Yaptığımız işlemleri tek tek buradan izleyebiliriz. Buradan uzaklaştırabilirsiniz tekrar kasnağınızı. Hızını arttırabilirsiniz buradan. Şeklinde oynat. Ben ne bileyim. Burada aynı şekilde makina yorumu verilerek de oynatabilirsiniz. Nasıl isterseniz veya biraz hızlandırırsınız şeklinde. Buradan daha yakın bir görüntü şeklinde alabilirsiniz. Buradan bu gibi ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Çıkmak istiyorsanız tekrar üzerine tıklı, e, seçime tıkladığınız zaman yapabilirsiniz. Daha demin e, oynama esnasında farklı bir ritim seçtim. Etrafındaki dikişi bu şekilde süslemeli dikişe çevirdi. Oradan da yine aynı şekilde düzenlemeler veya değişiklikler yapabiliyorsunuz.
Yalnızca bir tanesi üzerinde oynatması istedim. Bu şekilde bir değişiklik oldu. Buna göre bir ayar yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında e, buradaki görünüm, düzenleme araçlarımız var. Bunları diğer e, videomuzda ayrıntılı şekilde göreceğiz. Zaten diğer videomuzda desen çizmeyi de göstereceğiz beraber. Desen, resim yükleyip. Onun dışında buradaki sekmelerdeki ayarları da göstereceğim size. E, desenin ve programın videolarımın sonunda da e, harika desen çizebilecek bir kapasiteye sahip olacaksınız. E, bu ayrıca kendi desenlerinizi de üretebileceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. E, gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.